Sayın Başkan, Divan Kurulu'nun değerli üyeleri, değerli hazırın. Ee, başından beri izliyorum. Ee, tabii e, kulübümüz bir hukuki tartışmanın içinde. Bu hukuki tartışma tabii hepimizi üzüyor. Yani bir an önce bunların hallolmasını e, ve bunlardan kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde Sayın Ömer Tübay ve Sayın e, Göknar da bunları belirtti. Onlara da katılıyorum. Şimdi hukuk maalesef bir e, pozitif bilim değil. Yani pozitif bilimin de özellikle pandemide hani çok farklı görüşlere yol açabildiğini görüyoruz. Ee, <clears throat> ben şahsen bu özellikle tedbir konusunda, yani tedbir bir davada tedbir ve esas hakkındaki hükümler ne ifade eder? Bunlar hakikaten çok fazla görüşe, e, görüşü kapsayabilecek, bu çok fazla görüşü de doğru olarak e, nitelendirebilecek şeyler. Şimdi kısaca bir örnek, bu e, şeyin denetim kurulu ibrasızlığıyla ilgili. E, tedbir kararının kalkışı anladığım kadarıyla Ağustos ayında olmuş ama geriye yürüyerek e, on sekiz Aralık itibariyle kalkmış. E, on sekiz Aralık itibariyle kalktı. Tüzüğümüze göre bir ay içinde seçime gitmek gerekiyor ama o sırada tedbir kararı geçerli. Çünkü niye? O bir aylık süre dolduğunda Ocak'ta tedbir geçerli, Ağustos'ta kalkmış. Şimdi ben bu konuda tedbir kararı doğru, yanlış, esas hakkında şöyle karar verilmeli şeklinde bir hukuki mütalada bulunmayacağım. Benim kısaca bir önerim olacak. Şimdi bizim bir tüzük çalışmamız var. Bu tüzük çalışmamızda özellikle bu pandemi döneminde ve bu davaların bize getirdiği tecrübelerden de yararlanarak bu gerekli şeyleri yapmamız lazım. Çünkü bizim tüzüğümüz sadece ilgili oylamalarda alınacak sonuçlara göre bir müeyyide veriyor. Yani bir müeyyide öngörüyor. Yani diyor ki bir ay içinde seçime gidilmesi lazım. Evet, doğrudur. Ancak bu önümüzdeki, yani yaşadığımız dönem bize farklı tecrübeler edindirdi. Bunları eğer uygun görürseniz, bu tüzük çalışmamız da sandığım kadarıyla henüz tamamlanmadı. Daha görüşler olabiliyor. Bunları da e, daha artık tartışmaları en aza indirecek şekilde, özellikle bu tür hukuki ihtilaflara gidecek e, olaylarda iyi bir düzenleme yapılabilir kanaatindeyim. Bunu ifade etmek istedim. E, ikincisi de Ben yarın akşamki maçın neticesinden son derece eminim. Fakat bir ricam var. Eğer Sayın Sami Çölgeçen şu an bizi dinliyorsa ondan da bir tahmin rica edeceğim. Çünkü o geçen sene yirmi bir yıl sonra Kadıköy'de kazandığımız zaferi o önceden tahmin etmişti. O da ondan da bir tahmin alabilirsek, benim e, temennim, benim inancımı da teyit ediyorsa artık mesele kalmayacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.